Merhaba arkadaşlar, tekrar bir video ile karşınızdayım ve çok mutluyum. Son videomda söylediğim gibi hastaneye yatacağım demiştim. Çok şükür ki her şeyler yolunda gitti. Karşınızdayım sağlıklı bir şekilde, bütün kaygılarımdan kurtulmuş bir şekilde. O yüzden bu mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle Sevgililer Gününüzü kutluyorum. Ne kadar da karşı olsam da <laughs> yani tek güne indirilmesine karşıyım. Neden derseniz birbirini seven iki kişi için her gün Sevgililer Günüdür. Mutlu etmek isteyen, birbirini seven iki kişi için her gün Sevgililer Günüdür. Hediye alma günüdür. Fark etmiyor, illaki bir günde kendini bu kadar zora sokup da bu kadar kaygılanmak bana ters geliyor. O yüzden gene de Sevgililer Gününüzü kutluyorum. Kutlayabildiğiniz kadar bu şeyde, <laughs> bu kısıtlamalarda. Ama herkese sevdiğiyle beraber olmasını diliyorum.
Missing someone. Love with all your
Hiç lafı uzatmayacağım. Kaldığımız yerden son videomdaki çekmeceleri karıştırmaya devam edebiliriz. Görmek isteyenlere, merak edenlere haydi başlayalım o zaman. Gelelim bugün diğer çekmecelerime. İnşallah bugün hepsini bitirebilirim. Kısa tutmaya çalışacağım. İlk çekmeceden başlayalım. Burada dudak kalemlerim var. Ee, bayağı her markanın, yani ucuz marka da var, pahalı marka da var. Fark etmiyor benim için. Önemli olan renginin intensif olması. Bilhassa da böyle lipstick olarak kullandıklarım var. Ee, bu hepsinden güzel oluyor bunlar. Şöyle tutayım, yanlış tuttuk. Şöyle tutayım. Mesela Maybelline'in var. Bunu hem e, dudakları çerçevelemek için e, hem de tamamını e, ruj olarak kullanıyorum. Çıkmıyor da kolay kolay. Çok da güzel hafif renkleri var. Öyle ağır olmayan. Sleek'in bilhassa ki bu e, serideki lipsticklerine bayıldım. O yüzden de <laughs> bir bir ton almıştım ilk başta. İyi ki de almışım. Çünkü artık yok. Yani internetten ancak getirtirebiliyorum. Mesela şu, şu rengini daima kullanırım. Her şekilde. Bu da Sleek'in gene aynı böyle lipstick'i. Bir de bunun özelliği içinde yani dudakları dolgunlaştırıcı bir madde de var. Biraz şöyle şey oluyor, dudaklarını sürdüğü zaman e, acı, acı yemiş gibi oluyor ama gerçekten de güzel işe yarıyor yani. Çıkmıyor da kolay kolay. Aynısı yine böyle kahverengilisi var. E, bunu da Yves Rocher'den almıştım. E, primer olarak, dudak primer'ı. Pek bir işe yaramıyor ama yani arada kullanıyorum.
Bu çok güzel bir markanın da bitirmişim gördüğünüz gibi. <laughs> Gelelim dudak kalemlerime. Mesela bu Meleo markasının da, bu da çok güzel. Her türlü ruj rengiyle uyum sağlayabilen hafif açık renkte bir dudak kalemi. Mesela Trend Up'ın şeyleri, dudak kalemleri, bilmiyorum Türkiye'de var mı, bunu görmedim herhalde. Dudak kalemlerinden çok memnun kaldım. Yani önemli olmuyor pahalısı ucuzu bu türün. Bu da yine Trend Up'ın mesela şöyle bir rengi. Hoş duruyor. Gosh'un var mesela. Çok hafif bir pembe. Bunu yaza saklıyorum. Yazın çok güzel olur. İnşallah artık çıkabiliriz. Sürüp sürüştürüp. Gosh markasının, evet. Böyle. Bu çekmecem böyle. Yani kırmızılılarım var. Onları tabii ki her zaman kullanamıyorum ama yani bayağı bir çok şükür azaltmış halim. Hiç açmadıklarımı da zaten e, bu kutularda böyle saklıyorum. Çünkü açıldığı zaman hepsini kullanamıyorum. O da bozuluyor. Gelelim ikinci çekmeceye. Burada maskaralarımla başlayabiliriz. Bu ikiyi daha kullanmadım. Gördüğünüz gibi daha folyesinde duruyor. Mana Kadar markasının, bu marka da bayağı güzel ama daha bunları şimdi hele ki maskarada öyle açtığın zaman çok çabuk bozulduğu için bu da aynı markanınmış. Bu daha yeni geldi, e, aylık gelen boksumun içinde. Bu da tabii ki ne diyelim, kiprik şekillendiricisi mi diyelim, evet. Bu da kiprik şekillendiricisi. Şöyle, bunu ilk gördüğümde o kadar korkmuştum ki <laughs> bu ne böyle kipriklerim kökünden söker diye. Ama hiç de öyle değil. Gerçekten bayağı bir işe yarıyor bunu kullandığınız zaman. Çok farklı, daha uzatıyor, daha kıvırıyor. Yani ben memnun kaldım. Üçüncü çekmecemde maskaralarım var işte. Ee, bunları da şöyle gösterelim. Bu Arteco'nun e, primer'ı önce e, maskaradan, yani rimelden önce sürdüğümüz e, beyaz e, primer oluyor, evet. Beyazı sürüyorsunuz, üstüne e, rimelinizi sürüyorsunuz. Daha dolgun oluyor, daha güzel duruyor. Kolay kolay da akmıyor yani. Bundan çok memnunum. Bunun e, L'Oreal'ın da e, çok güzel olanı var diyorlar ama ben bunu daha bitirmedim. Bu bittikten sonra inşallah onu deneyeceğim.
Bu da hepimizin bildiği L'Oreal, ne, ne diyorsunuz? Paradise diyorlar. <laughs> Türkiye'de öyle diyorsunuz. Bundan gerçekten hele ki yazın e, denizde, tatilde çok güzel oluyor. Ne akma yapıyor, ne yerinden oynuyor. Sürdüğünüz yerde kalıyor. Bunun bu e, su geçirmez olanıydı. Wasserfest. Bu da normal olanı. Gerçekten bu hem uzatıyor hem dolgunlaştırıyor. Kiprikleri tek tek yapıyor. Çok memnun kaldım yani bundan. Şu hangisiydi? Ha, bu da Estee Lauder'ın. Bu da çok güzel bir maskara. Açayım mı bunu bir? Dur bakayım. Şöyle açılmış hali. Yani arkaya doğru kalın, önü ince olduğu için gerçekten de bütün kipriklerinizi kavrayabiliyor. Tek elle yapınca biraz her şeyler zor oluyor ama yapacağım. Yani şimdi kimi getireyim başıma, şunu tut da çekeyim tek tek diye. <laughs> Bu da Arteco'nun yine. Bundan da çok memnunum. İnce bir fırçası var. Şöyle çok hafif, ince, silikon bir fırçası var. Harika oluyor. Bundan bunu ilk olarak sürüp de üzerine bir dolgunlaştırıcı sürdüğünüz zaman rimel olarak harika bir sonuç alıyorsunuz. Clinique'in var. Şimdi hepsinin de fırçasını göstermeyeyim ama bunun fırçası da böyle ince bir fırça. Bundan da çok memnunum. Yani kötü olan hepsini birden açtığınız zaman e, bitmiyor, kuruyor. O yüzden de çoğunu açmamaya bakıyorum. Bunu da bir zamanlar bayağı bir şeyiydi. Gündemdeydi Maybelline'in. Aldım ama yok, bundan pek o kadar memnun kalmadım şimdi açıkçası. E var içinde daha da. Atmaya da kıyamadım. İşte bunları böyle bir seçerim inşallah bir zaman. Lancome'un var. Ee, bunun da ince bir fırçası var. Bu da bitmek üzere, az kaldı. Bundan da memnunum. Şimdi şu rimeli göstermek istiyorum, maskarayı. Bu e, yeni çıkan bir maskara, bayağı bir övülmüştü. Lancome'un yeni çıkan maskarası ama daha fırsat olmadı kullanmaya. Açmadım da yani. İnşallah, yani o yüzden bir değerlendirme yapamayacağım ama söylediklerine göre bayağı bir e, kiprikleri dolgunlaştırıcı ve uzatıcı bir özelliği varmış. Deneyeceğim bakalım. Bunu da göstermek istiyorum. Ee, M iki Beauty'nin bu da. Ufak boylar alıyorum ki hemen bitsin diye. Ee, hem serum olarak kullanılıyor, e, hem de maskara olarak. Bunu da daha denemedim. Bunlar hep bir düzlemem gerekiyor. İşte benim en çok memnun kaldığım, şimdi kalmadı onun, inşallah açılsın her taraf, bir gidip özellikle onu alacağım. Ee, Yves Saint Laurent'in var. Çok güzel bir sarı renkte olanları rimelin.
Ona bayıldım. Gerçekten çok güzeldi. Yani eğer bunlar bitsin artık ondan başkasını almayacağım, öyle diyeyim. Gelelim kaş şekillendiricilerime. Bu da mesela Benefit'in var, gelmişti. Ee, kaş jeli. Evet, kaş jeli diyorlar. Buna renksiz bu. Ama güzel yani bunlar kaş şekillendiricilerinde yani o kadar bir şey aramıyorum. Bu da Pixi'nin gelmişti bir. Bundan da memnunum, güzel. N Y X'in kaş şekillendiricilerinden almıştım. Ondan bayağı memnun kalmıştım. Yalnız onun kötü <laughs> tarafı hemen bitti. Şimdi L'Oreal'inkini aldım. İnşallah ondan memnun kalırım. Bu da ince bir ucu var. Yani koyu renk genelde lazım olduğu için bana. Geçen de şu gözüme çarptı, D M'den aldım. Hmm, bu marka hangisiydi ya? Maybelline'in. Bunu daha denemedim ama bu da güzele benziyor. Yani o kadar onda. Evet, şu mavi hangisiymiş inanır mısınız unuttum ha. Luna by Luna'ymış. Bu da e, kaş jeli. Bu da herhalde e, renkli değil, beyaz olacak. Beyaz daha iyi oluyor. E, çünkü her kaş rengine uyuyor. Bu da yine hangi markanınmış bilmediğim bir marka. Bu da kaş jeli. Douglas'tan almıştım bir kaş jeli. Yani buradan da bir bayağı bir şey yapmak gerekiyor, seçmek gerekiyor. Bunlar da kaş jellerim. Çabuk çabuk bitirelim. Gelelim eyelinerlarımıza. Ya çekmecelerim de bayağı bir eskimiş. Aralarından çatlamışlar. Niye öyle olmuşlar ki? Tüh. Ya bunları bir azaltsam artık inşallah. Onları da bir kaldırırım ortadan. Yani geçelim şimdi eyelinerlarımıza. Bu hangi marka? Ya bunlar, bu da güzel, pahalı bir markaydı. Ama şimdi silinmiş. Ee, bundan çok memnunum. İnce bir ucu var. Bir dakika. Şöyle bir ucu var. Çok güzel. Başka ne var? Mesela Mina ya Mina'nın varmış. Ya Mina mı okunuyor acaba? Mina. Ee, bu da kalıcı bir eyeliner. Bunun da ucu ince. Ancak bunlar yani eyeliner'ı <laughs> gözlerim iri olduğu için o kadar da fazla kullanamıyorum ama arada bir e, özel günlerde güzel oluyor. Ha, şunu özellikle göstermek <laughs> istiyorum. Bir dakika. Bu hangi? Isadora'nınmış. Isadora. Şöyle bir ucu var. Roller gibi aynı yani şey oluyor. Kendiliğinden gidiyor. Değişik. Ama yani fena değil. Eğer eliniz e, yatkınsa böyle şeylere güzel. Rengi de çok güzel. Kalıcı da. Ama değişik yani normal eyelinerlara benzemediği için göstermek istedim. Hangisi? Arteco'nun var. Bunun da ucu ince, çok güzel. Yani eyeliner'ım bu kadar. Çünkü fazla kullanamıyorum. Bu bile çok yani öyle diyeyim. Bunlardan da artık seçeceklerim vardır. Gelelim göz kalemlerime.
Evet, burada öncelikle dur bir dakika, hangisiydi ha? Bu Estee Lauder'ın göz kalemlerine bayılıyorum. Ne akıyor, ne rengi gidiyor. Yani o kadar kalıcı ve güzel bir yapısı var ki yumuşacık. Şimdi siyahından kalmamıştı ama mavisinden, koyu mavisinden getirmiştim. İnşallah siyahından da alacağım. Buna bayılıyorum. Mesela bunu geçen aldım, daha hiç kullanmadım Dior'un. Buna da bayağı bir iyi diyorlar ama kullanmadım, bilmiyorum şu anda. Buna bir yorum yapamayacağım ama Estee Lauder'ın kalemlerine yüzde yüz garanti verebilirim. Ah, bu markanın e, hangi markaydı ya bu, dur bakayım. Bunun Guerlain, Guerlain mi diyorlar, Guerlain mi diyorlar. Bu da pahalı bir marka ama bunun hiç mi hiç memnun kalmadım. Gerçi bitirmişim gene de ama <laughs> pahalı diye bitirmişimdir. <laughs> Şöyle atayım sonra düzlerim. Bundan hiç memnun kalmadım. Birincisi akıyor, ikincisi hiç kalıcı değil ve çabucak da gördüğünüz gibi bitiyor. Yani fazla da kullandığım için değil, çok çabuk ucu gittiği için yani azaldı. Bu da e, B C'nin. Bu da güzel. İki taraflı bu. Tek tarafı kalın böyle. Tek tarafı da ince, onu açmayayım şimdi. Babor'un göz kalemi var. Kahverengi. Kahverengiyi de çok seviyorum çünkü eyeliner olarak genelde ben bunu kullanıyorum gözümün üstüne. Ama e, bundan da hiç memnun değilim. Hiç e, güzel bir renk, yani rengi kahverengi ama yani intensif bir rengi yok. Kalmıyor da, e, yani sürümü de hiç güzel değil. Yani var yok arası bir şey. Bundan hiç memnun kalmadım. Bir daha da asla almam. Bunu göstermek isterim. Bu da Zoeva'nın. Bundan da oldukça çok güzel rengi var da memnunum. Şöyle ters mi tuttuk? Şöyle tutalım. Memnunum. Bitirmişim de gördüğünüz gibi. Şöyle altın sarısı kahverengi metalik bir rengi var. Ee, çok harika duruyor. Daha çok dediğim gibi göz üstüne kaya, eyeliner olarak çektiğim zaman, dağıttığım zaman harika bir görünüm veriyor. Yani bundan da memnunum. Tavsiye ederim. Dediğim gibi benim size tavsiye edeceğim bu Estee Lauder'ın özellikle. Bir de Zoeva'nın. Dior'u daha denemedim. O yüzden şimdi bir şey diyemeyeceğim ama Dior'un markalarında genelde memnunum. O yüzden zaten iyidir herhalde. Mesela Artdeco'nun dediğim gibi bundan da hiç memnun kalmadım. Ee, güzel, yani rengi öyle güzel durmuyor sürdüğünüz zaman. Hani şöyle bir kalmıyor yani, öyle diyeyim. Gözünüzün içinde. Bunu da göstermek isterim. Bundan da bayağı bir memnun kaldım Maybelline'in. Bayağı sevilmişti bir ara, herkes bilir Tattoo Liner'ı. Gerçekten de sevildiği kadar da var. Kalıcı, hiç çıkmıyor, akmıyor. Hele ki yazın terlediğinizde falan hiçbir e, kayma yapmıyor. Bundan da memnun kaldım.
İnşallah sıkılmamışsınızdır. Diğer videolarımda karıştırmaya devam edeceğiz çekmecelerimi. Tabii ki merak edenler için. Videolarımı beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar musmutlu bir sevgililer günü diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Selamlar.